Kadınlara değil, katillere barikat. Ellerinizi çekin arkadaşınızdan. Katillere barikat. Kadınlara değil, katillere barikat. Barınma hakkı engellenemez. Barınma hakkı engellenemez. Barınma hakkı engellenemez. Bırak, bırak, bırak. Biraz geçelim. Durak dediniz. Bak ya durağı boşalttık. Burayı boşalttık. Bakın trafik akıyor. Kız Yurdu yönetimi ve G S B İl Müdürlüğü haklarını savunan kadın öğrencilerin barınma hakkını gasp ediyor. Bugün barınma hakları gasp edilen öğrencilerle dayanışmak için K Y K Kız Yurdu önünde bir arada ve yan yanayız. on dokuz Mart'ta Beyazıt Üniversitesi'ndeki öğrenciler iradelerini ve haklarına sahip çıkmak için polis barikatını yıkarak isyanı sokaklara taşımışlardı. Halk iradesine, özgürlüğüne ve haklarına sahip çıkmak için sokaklara taşmıştı. Ülkenin dört bir yanında halk sokaklardayken Mersin K Y K yurdundaki kadınlar da anayasal haklarını kullanarak olaylara tepkisini göstermek istemişlerdi. Ancak polisler bugün olduğu gibi kadınların kat-, kadın katillerinin, taciz faillerinin önüne kurmadıkları barikatı yurt kapısına kurarak kadınları yurda hapsettiler. İlerleyen günlerde eyleme katılan kadın öğrencilerin yanı sıra katılmadığı ve katılmayı, katılmadığını belirtenler de dahil olmak üzere çok sayıda öğrenci hakkında disip-, disiplin soruşturması açıldı. Kadınlar yürütülen sonu, soruşturma sonucunda sadece bahçede bulundukları için izinsiz gösteriye katıldıkları gerekçesiyle bir ay yurttan uzaklaştırma cezası aldı. K Y K Müdürlüğü yaptığı açıklamayla Türkiye genelinde sekiz yüz altmış iki yurt binasında hiçbir öğrencinin uzaklaştırılmadığını söylese de öğrencilere iletilen disiplin cezası kararlarında yirmi iki Mart iki bin yirmi beş tarihinde yirmi üç kırk üç saatleri arasında yapılan eylemle ilgili olarak hakkınızda disiplin işlem, işlemleri yürütülmesi sebebiyle bir ay süreyle yurt binalarına girmeniz yasaklanmıştır ibarelerine yer verildi. Kadın öğrencileri barınma sorunuyla karşı karşıya bırakarak baskı altına almaya çalışan yurt yönetimine karşı da bir çift sözümüz var. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Yürüttüğünüz disiplin sürecine ve verdiğiniz cezalara karşı mücadelemizle, isyanımızla barınma hakkını gasp ettiğiniz kadınlar Bu yurda geri dönene kadar devam edecek. Ne birbirimizden, ne sokaklardan, ne de haklarımızdan vazgeçmiyoruz, vazgeçmeyeceğiz. Yaşasın kadın dayanışması, yaşasın feminist mücadelemiz.
Yaşasın feminist mücadelemiz! Yaşasın feminist mücadelemiz! Kadınlar birlikte, birlikte güçlü! Kadınlar birlikte, birlikte güçlü!